Migros TV mutfağından herkese merhabalar. Ben Migros TV Şefi Halil Şımır. Bugün sizlerle birlikte Ramazan'ın olmazsa olmazlarından biri olan Ramazan pidesi tarifiyle karşınızdayız. Hazırsanız hadi hemen malzemelerimizi sayalım, ardından yapım işlemine geçebiliriz. Burada unum var, tam buğday unum var, tuzum, mayam, şekerim, sütüm ve suyum var. Üzeri için ise yumurta sarım, yoğurdum ve zeytinyağım var. Şimdi hadi gelin tarife geçelim. Şimdi ilk olarak ılık suyumuzu ve ılık sütümüzü bir kabın içerisine ekliyoruz. Ardından içerisine kuru mayamızı ekliyoruz. Ve kuru mayayı beslemesi için şekerimi de ekliyorum. Şöyle tahta bir kaşıkla güzelce karıştırıyorum. Ve mayamızın aktif olması için 10-15 dakika kadar bekletip daha sonra ununu ekleyerek yoğurmaya başlayabiliriz. Ve şimdi burada mayamız aktif oldu. Hemen içerisine benim daha önceden burada elemiş olduğum unumu şöyle kenardan başlayarak içerisine ekliyorum. Ve parmak uçlarınızla yavaş yavaş yoğurmaya başlayabilirsiniz. Şimdi bu kısımda çok az da tam buğday un ekliyoruz içerisine. Ardından tekrar yoğurmaya devam edebiliriz. Ve şimdi hamurumuzu hazırladık. Hamur böyle hafif ele yapışan bir kıvamda olması gerekiyor. Ardından üzerine bir streç filmle kapatıp yaklaşık 40-45 dakika kadar oda sıcaklığında bekletip hamurumuzu mayalandırabiliriz. Mayalandıktan sonra üzerine sosunu hazırlayıp daha sonra şekil verip fırında pişirebiliriz. Ve şimdi pide hamurumuz mayalanırken ardından biz hemen onun sosunu hazırlayalım burada. Bir yumurta sarısı, yaklaşık bir yemek kaşığı yoğurt, yaklaşık 3-4 yemek kaşığı da zeytinyağını bir kabın içerisine ekliyoruz. Ardından iyice çırpıyoruz bunu. Sosumuzu da hazırladıktan sonra pide hamurumuzun mayalanmasını bekleyebiliriz. Ve hamurumuz mayalandı. Mayalanan hamurumuzu şöyle bir spatula yardımıyla Hemen tezgahımızın üzerine ekledik. Ardından burada tam buğday unumuz vardı. Bunun yarısını hamurda kullanmıştık. Şöyle üzerine ekliyoruz. Hamurumuzu iki eşit parçaya bölüyoruz burada. Ve hamuru kenarda bekletelim. Ardından diğer hamurumuzu şöyle tezgahta hafifçe toplayalım. Ve şimdi hamurumuzu topladık. Burada yağlı kağıt serilmiş ve tepsimin içerisine bir miktar un serpiyorum. Altında kalması için. Daha sonra hamurumu üzerine ekleyip parmak uçlarımla hafifçe bastırarak hamuru büyütüyorum. Ve istediğimiz boyuta geldi. Şimdi bunu da bir kenara alıp yaklaşık 15 dakika beklettikten sonra üzerine sosunu sürüp süsleyip artık fırında pişirebiliriz. Ve tepsiye koymuş olduğumuz pidemiz de iyice mayalandı. Ardından üzerine hazırlamış olduğumuz sosu sürüyoruz. Ve ardından şöyle kenarları baz alarak parmak ucumuzla içerisine çentikler atıyoruz. Daha sonra bu çentikleri baklava şekli vermek için iç kısmına doğru atıyoruz. Ve şekil verdikten sonra da üzerine susam ve çörek otu serpiyoruz. Ve artık fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık 20-25 dakika kadar pişirip servis edebilirsiniz. Ve pidelerimiz de sıcak sıcak fırından çıktı. Gerçekten çok da güzel kokuyorlar. Siz de böyle lezzetli tarifler hazırlamak isterseniz eğer Migros TV YouTube kanalını takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.